Ya bu yanı bu yanı sen üst tarafın neresi? Geç bu yana ha. Çık çık. Biz buraya Pertek'ten geliyoruz. Biçmekaya köyünden. E tabi oraların sıcak olmasından dolayı Haziran ayında biz buraya geliyoruz. Ekim'in sonuna kadar buradayız. E, küçüklüğümüzde beri hayvancılık yapıyoruz. Ben Aydın Tan, kardeşimle beraber yapıyoruz. E tabi bu hayvancılığın bir yanda güzel yönleri var, bir yanda da zor yönleri var. E, ya çiftçilikte mecbur yapacağız. Kötü yönleri de bu yaşımıza gelmişiz, evlenemiyoruz. Kızlar gelmiyor köye. Şehir şehir tutturuyorlar. Şimdi bakarsanız ekonomik olarak düşünürseniz yani şehirle köy arasında artık fark kalmamış. Yani şehirdeki insan daha zor geçiniyor. Bizim en azından kendi işimizdir. İstediğimiz saatte çalışıyoruz, istediğimiz saatte dinleniyoruz. Ama nedir ki bu hayvancılık bir nevi ne düğün dinler ne cenaze dinler. İlla ki birisi bunun başında olması lazım. E tabii ki bıktığımız zamanlar da oluyor. İsyan ettiğimiz günler de oluyor. Ama tabii ki zamanı gelince bunun kuzusunu satınca veya peynirini satınca, o para gelince, borçlarımızı ödeyince, biraz bize kalınca tabii o stres geçiyor. Mesela bir hayvanın bile, bir gidigin bir kuzunun gelip sizle oynaması bile size büyük bir moral veriyor. İyi bir yönü de var, kötü bir yönü de var. E tabii kötü bir yönü de bu yaşımıza kadar geldiğimiz dediğimiz gibi evlenemedik bu yaşımıza kadar. Maalesef işte sıkıntı orada. Yani babam da yaşlandı. Belli bir zaman sonra da bu hayvancılığı bırakmak zorunda kalacağız. E, bu ülkenin, her ülkenin böyledir. E, kaynağı, e, geçim noktası tarım ve hayvancılıktır. Ki bir ülkede zaten tarım ve hayvancılık yoksa o ülke bitmeye mahkumdur. Yani bu bir gerçektir. Ayakta tutan tarım ve hayvancılıktır. E ama maalesef ki çoban bulamıyoruz. Çoban yok. E biz de zamanla işte babam yapamıyor, annem yapamıyor. E bizde de olmuyor. Mecbur belli bir süre sonra bırakmak zorunda kalacağız. Ha, sağlı davarı bırakacağız. Sütlü davarı, kısır davar beslemek zorundayız. Daha onu yapacağız. E bu yaştan sonra da şehire de gidemeyiz. Mesleğimiz yok. İnsan başkasının emrinin altında da çalışmamışız bugüne kadar. Bakalım da hayat bizi nereye kadar sürükleyecek onu bilemiyoruz. Daha ne kadar besleyeceğiz bilemiyoruz.
Bakalım hele hayat bize ne gösteriyorsa ona göre adım atacağız. Bir senedir hayvancılıkta şey var, artma var ama yanı sıra samanda da artma var, arpada da artma var. E, bunda geçen evvelki sene arpanın kilosu iki buçuk liraydı. E, şimdi oldu altı yedi lira. Peynir geçen sene otuz altı liraydı, şimdi seksen lira olmuş. Ama bir yanda da gıda yönünde, her şey yönünde orada da artışımız var. Tamam, bir yanda alıyoruz ama bir yanda da veriyoruz. Yani başa baş gidiliyor. E bir de bu hayvancılığı yaparsanız az yapıyorsunuz, kar kazanamıyorsunuz. Çok yapınca da e bu sefer de çoban yok, zorlanıyorsunuz. Yemek saatimiz belirsiz. Yani yemek saatimiz yok, onu size söylüyorum. Ayak üstünde yemek yiyoruz. Şimdi hayvanlar yeni geldi, sağacağız. Yani dinlenmeden bu sefer de yat, sabahın köründe kalk, tekrar davara git, davardan tekrar gel. Böyle devam edip gidiyor işte. Ee, bizim halkımız, Şavaklar diyelim, biz diyelim. Ee, Diyarbakırlar e, çobanlıktı. Onlar bıraktı, Suriyelilere geçti. Suriyeliler bıraktı, Afganlara geçti. Ee, bu devlet Afganları da serbest bıraktığı için şimdi Afganlar res çekiyor. otuz bin liradan aşağı çobanlık yok. Birbirleriyle tembeliyorlar. E ne olacak? Adam kurtarmıyor. Bir de çoban bulamıyorlar. Afganlar da bu son zamanlarda yurt dışına da gittiler. Çoğu arkadaş da birbirimizle haberleşiyoruz. Satacağız da varlar diyor. Mecbur bu gidişle hayvancılık bitmek aşamasındadır. E bugün benim annem babam yetmiş yaşındadır. Daha hayvancılık yapamaz. E biz evlensek kız bize diyor ya şehir ya da yok. Köye gelmezler. Kesinlikle gelmez. Yani biz hayvancılık yapmazsak da gelmezler. Nedense kızlar köye gelmiyor. Bu bir gerçektir. Ya kızlar ne bileyim rahat bir hayat sürdürmek için e, uğraşıyorlar. Yani diyorlar şehire gidelim, şehire gidelim diyorlar ama şehirde de geçinemeyecekleri bir kesindir. Yani bugün asgari ücret on bin liradır. E bugün kira da on bin lira, aylık, aylık da on bin lira. Yani nasıl geçineceksiniz? E bugün köyde hayvancılık yapsanız yüz tane koyunuz olsa, yüz tane kuzu gelse üç bin liradan olsa üç yüz bin lira gelir. iki yüz bin lira da peynirde gelse beş yüz bin lira eder. Bunun üç yüz bin lirasını, masrafını, çobanını, ilacını sayalım. iki yüz lira yine size kalır. İlla ki kalır. Ne kadar ekonomik Türkiye şartlarına kadar zor olursa olsun yine kalır. E eskide bizim annelerimiz, baba annelerimiz, kadınlarımız diyelim tarladaydı. Çocuklarını oraya atıyorlardı, tarla biçiyorlardı. Şimdi biçer döver çıkmış. Bir seferde bir çürük getiriyor içeri katıyor. Çamaşır yıkamak yok, makine var. Yani davar sağmak hep erkekler sağıyor.
Tut arabanı tut.
Maalesef ki kadınlarımız gelmiyor. Yine de köye gelmiyor.
Hiç iyi değilim. Yani ayak üstünde demeden ekmek de yemiyorum. Zaman bulamayayım.
İşte böyle gelmişim, bir buçuk aydır gelmişim, komşunun yüzünü göremiyorum. Burada böyle çadırın içinde, sıcakta. Bekle ki süt al, peynir yap, süzekleri yıka. O süzekleri de peki on sefer yıkayın. Hatta ki temiz su çıkmazsa ben bırakmayayım. Peynir bozulur. Ee, çevre köylerinde içtiler, burada içtiler, süt içtiler. E, davarda işte bu keçilerdir, satın aldık. Bunlar da kısırdır. Diler yani koyun sütü bize ver, koyun sütü de yoktur. İnanmıyorlar, kısırdır da. Bu sene hemen hakkıdır da var. İki tane içinde üç tane var ama idare ettiler. Onlar da yani seçtiler, evlendiler, davar aldılar. E, tek kişiyim böyle gelim gideyim. Bu gençler evlense onların yüzünde böyle kalmışım ayakta. Bunların yol yolağı, bunların masrafı, bunların ilacı, bunların yemi. Yani bir de insanın canı gidiyor. O da var. Yani üstelik de üstüne bilsin. Çok şey var yani, çok şeysi var. Hiç yani kendimizi idare etmiyoruz. Millet inanmıyorlar. Öyle zannediyorlar ki bunların paraları kazanırlar. Bankada var, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok yani. Hani var ilaç, var yol yola, var şey değil.
Geçen sene iki buçuk, iki buçuk milyardı kamyon, şu anda on milyara geliyor.
Hiçbir şey kazanmıyorlar. Heh.
E, mazot gitgide artıyor.
On milyar.
Biz barda mesela sekiz milyara geldik. O zaman yirmi üç liraydı mazot.
Sana mağdur ediyor.
E, şu anda da kırk liraya dayandı. E, bir ay sonra da on milyardan aşağı götürmüyor.
O sütünü bana bırakmıyor.
Yani aldığımız bir anda da gidiyor. Yani çok zor.
E, demeden bak ben ne hale gelmişim. Ne ki altmış yedi yaşındayım, ne hale gelmişim. O da öyle anam. Ne bak.
Hayvancılık bayağı zor.
Beslemek bir yanda derttir, beslemek bir yanda derttir. O da var işte. Bir kadar peynir odur söyler, şey çıkmış ama burada o derler süt, süt sen de bilirsin kaça gelmiş daha. Burada ucuz alırlar. Peynir otuz, o yüz otuza alırlar, yüz yirmi alırlar. Ama bize de yazık. Sen anlatırsın yine inanmıyorlar. Yine inanmıyorlar, pahalıdır. E pahalıdır, gidin çadırda alın. Çadır böyle alın. E çadırla şey peynir birdir. Sıkayım böyle yani şey peynir de altın gibi peynir. Her şeydir, gidin çadırda alın. Yine inanmıyorlar. Bu koyunda var. Bu koyunda süt var. Ver ver ver, ver hadi. Bu kadar da var, bu akşam sağıldı.
Çekildi. Burada çay may yapıyoruz, çay içiyoruz. Burada da oturuyoruz. Üstü yazlık. Yayladır. Yaylanın usulü böyle. Yani orada yatıyoruz akşam.